Yaşar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle F-Max yapıyoruz arkadaşlar. Size demiştim. F-Max yapacağız demiştim size. Bakın şu an bu DAF'ı F-Max'a çevireceğiz arkadaşlar. F-Max olacak bu. Hemen sizlerle başlayalım. Öncelikle arabanın rengini yapalım arkadaşlar. Anam, anam arkadaşlar pardon. Sıkıntı yok. Önce arabanın rengi şöyle ana renk olsun. Aynası olarak bas. Yansıma bas. Heh, şöyle. Mesela çıkartmaları artık yerleştirmeye başlayalım yavaştan. Şöyle oval şeklinde bir şey vardı, o ne ya? Onunla Ford logosu yapacaktım da neredeydi o? Şu an o Ford logosunu yaptım. Ovali arıyorum arkadaşlar. Bunu azıcık genleştirirsek olur. Evet, şöyle tam da istediğim gibi olmamışsın. Şöyle birazcık büyütelim seni. Heh. Tamam, tam istediğim büyüklükte olacaksın. Az kaldı, az. Şöyle bastık mı? Tam sıkıntı yok. Arkadaşlar burada bundan sonra arkadaşlar burada birazdan bunu da mavi yapacağım. Merak etmeyin, arabanın rengine birazcık basarsak. Öncelikle böyle büyük harflerle Ford yazalım arkadaşlar. Ford. Evet, Ford yazdık. Şöyle çevirdik. Hop, yaklaştır bakalım koçum. Şöyle birazcık küçültüp şuraya koyalım. Şimdi bunu nasıl Ford güzel olur? Yok, bu olmadı. Ha, bu oldu bence ya. Şöyle güzel oldu. Şu an Ford logomuzu yaptık diyorum ya, zaten bundan sonra da mavi yapacağım. Buraya Arial yapacağım. Arial. Arial tek yıkamada temizlik gücü. Neyse arkadaşlar, şöyle Ford. Şöyle da F. Şöyle çizgi Max yazalım arkadaşlar. F Max oldu. Bakın şöyle. Bakın şöyle. Şöyle de yapalım. Ford F Max'ımız böyle şu anlık. Ondan sonra cam çıkartmalarına geleceğim. Bayak takacak coin'imiz maalesef yok. Coin'imiz, bir coin'imiz var. Plaka takabiliriz bence. Ön, arka. Klasik plakamı kullanmak istiyorum. O çakarları ben takacağım arkadaşlar. Şimdi ben burada böyle siyah bir şey yapıp maşallah yazacağım arkadaşlar. Şimdi şöyle siyah yapacağım. Beyazla. F-Max değil. Maşallah. Maşallah. Maşallah.
Yazıp bunu büyüteceğim. Oh, şöyle kocaman maşallah. Neyse arkadaşlar, şöyle olsun. Da tam ortalayalım şunu ya. Heh. Şöyle tam ortada oldu. Sıkıntı yok. Ondan sonra birazcık şu Ford simgemiz de güzel oldu. Sıkıntı yok yine. Şu üstte de sunroof mu yapsam diyorum ya. Arkadaşlar canım sunroof yapmak istedi. Neyse öncelikle lastik takalım. Benim beleş lastiğimi takacağım. Olmuyor. Neyse tamam, bu kalsın, sıkıntı yok. Lastik bana çok sıkıntı yok. Yukarıya bir sunroof yapmak istiyorum ama. Onu kafaya koydum. O sunroof yapılacak. Şöyle Allah. Çevireyim derken oyunu çevirdim. Neyse arkadaşlar hemen şöyle. Hop, hop çıt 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 çıt. Neyse arkadaşlar hemen. Allah. Bazı yanlış tuşlara basabiliyorum arkadaşlar. Sıkıntı yok. Şöyle ortaya alalım. Sunroofumuz da siyah olsun arkadaşlar. Şöyle birazcık. Aa, öyle değil. Böyle büyütelim. Ve biraz daha büyü. Ha. Şöyle tam ortaya gel. Tamam, sıkıntı yok. Hallettik bunu da. Şu an F-Max'ımız olmak üzere. Bakın Ford F-Max falan yazdık. Ondan sonra birazcık şöyle bir çakar takalım. Konum. Şöyle yapalım. Şöyle ikisi aynı renkler. Solu. Herkesin yaptığı klasik polis yapacağım arkadaşlar. Sol, sağ. Evet böyle olsun. Zaten klasik yapacağım dedim ben size. Ben bunu baştan dedim. Şimdi pencere. Allah. Tamam arkadaşlar pardon. Sıkıntı yok. Araba. Jantlar. Şimdi yok ben vinil. Arkadaşlar 4 vinilde yapmışız. Bize helal olsun. 2, 1. Şunu mavi yapsam. Birazcık şöyle açık bir mavi olsun yalnız. Ford simgesi de belli olsun arkadaşlar. Bu da biliyorsun. Bir de şuraya nazar boncuğu falan yapmak istiyorum aslında arkadaşlar. Nazar boncuğu yapacağım. Şöyle. Cam vinillerine yapalım onu ama. Şöyle cam vinilleri. Şöyle bir şoför plakası da yapalım arkadaşlar. Şoför adı yazan bir plaka da olsun. Şöyle onu da F-Max'ın üstüne yapıştıracağız. Şöyle F-Max'ın üstünde bulunacak ve üstünde Ömer Ege Yaşar yazacak arkadaşlar. Buraya ise kardeşimin ismini yazmak istiyorum.
Karşım her ne kadar Car Parking oynamasa da karşının yeri bende her zaman ayrıdır. Evet, iyi bir abiyim. Bunu bence artık anlayabilirsiniz. Yani o top attığım videoyu saymazsak. Allah. Biz bir ondan önce buraya Ömer Ege Yaşar yazalım. Heh. Ya sadece Yaşar yazacağım ya. Ya Yaşar. Heh. Yaşar. Yaşar, tuttum seni. Sen neden ortaya geliyorsun ya? Buraya gelsene. Ha bakın Yaşar yazıyor zaten. Heh, gel bakalım buraya. Aferin. Gel. Çok iyi gidiyorsun. Gelmiyor. Beceremedik. O zaman bunun da bir manası kalmadı arkadaşlar. Neyse. Bir de birazcık da buralarla uğraşalım istiyorum. Şuraya benzin deposu gibi bir şey yapmak istiyorum. O normal çıkartmalardan yapacağız. Heh. Şuraya benzin deposu gibi bir şey yapmak istiyorum. Heh, şöyle. Şöyle. Heh, şöyle. Şöyle yapalım. Heh, şöyle de yapalım. Veya bunu öne getirelim. Onun yerine. Şöyle şey yapalım. Veya ellemeyelim arkadaşlar. Orijinalinde dursun. Şimdi jantlar, pencereyi. Pencereyi de şöyle yapalım. Tamam, arkaya Ömer Ege Yaşar yazalım. Ömer Ege Yaşar yazalım. Şöyle çevirmeli, çevirelim. Şöyle çevirilirse şimdi buradan şöyle olsun. Yok, kötü oldu. Recep. Şöyle Recep yazı türü güzel oldu. Evet, şöyle. Tamam, şöyle şey yapalım. Ömer Ege Yaşar yapalım arkaya. Tamam. Mük oldu arkadaşlar. Vallahi billahi mük oldu. Şimdi şöyle Ömer Ege Yaşar şey yapalım. Arkadaşlar bunu artık prim sanmayın. Öylesine yazıyorum. Abone ol yazalım. Ya bakın arkadaşlar, bunu gerçekten prim anlamayın. Vallahi vallahi modifiye olsun diye yapıyorum. Kanalımın reklamını Car Parking'de de yapayım diye yapıyorum. Bir de bakalım şimdi arkadaşlar. Dorset takınca Allah hoplama lan. Bir de şu süspansiyonlarına birazcık bakalım. Acaba bassam mı tır ya? Bastım mı güzel görünür mü acaba?
Oha, vallahi güzel göründü lan. Da eski haline döndü. Neyse arkadaşlar. Şöyle düşük bütçeli bir Ford F-Max yapmış olduk. Tek oyuncu deyip hemen Tropik Adaya gittim şimdi. O bir güncellemenin konusuydu. Neyse arkadaşlar. Artık hallederiz. Sıkıntı yok. Öbür güncellemeyi de çekecektik zaten. En azından haritayı önceden girmiş olduk. Allah! F-Max! F-Max! F-Max gel bakayım buraya ya. Hayırdır oğlum sen? Sen fazla bir şey oldun ha. Neyse kabul et. Kabul ettim öyle nereye olduğuna bakmadan bile. Kabul ettim bakın. Tırı ben böyle önden sürmek istiyorum hocam. Çok güzel oluyor gerçekten. Şimdi bakalım bakalım dorse takıldığında nasıl görünecek F-Max tırımız. Şöyle yanaşacağım. Yanaşma sesini şöyle he. Tıt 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 tıt. Oyunda ses olmadığı için ben kendim yapıyorum. Dur bakayım açayım. Hayır, gelecek mi acaba? Şöyle bir açalım. Evet, gelmiyormuş. Kendi ağzımla yapacağım artık. Tıt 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 tıt. Evet arkadaşlar, dorse takıldığında da F-Max'ımız böyle görünüyor. Maşallah. Neyse arkadaşlar, bu videoda F-Max'ımızı yaptık. Arkadaşlar bu videoda F-Max'ımızı yaptık. Bayağı güzel modifiye yaptık. Bu tırı size satabilirim. Yorumlara falan yazın. Ve size bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere deyip videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Hepiniz sağ kalın, selametle kalın. Beni takip etmeyi unutmayın.